Sizin tarihiniz 400 sene buradaydınız. Hiç kimsemiz Daksa'da nekros olmadı. Burada restore ettiğim evlerin yüzde sekseninden fazla Osmanlı. Demek ki buradaki taşlar bile sizi, sizi tanımıyor. hep ümmete sahip çıktınız. Her, her ümmette ihanetçiler vardı. Bizde de var, Türkiye'de de var, her yerde. Fakat en ciddi ve en samimi insanlar Türkiye'den çıktı ve yani e, siz hep mazlumlara sahip çıktınız. Yani bir amcanın bana dediği gibi e, Filistinli bir amca namazlarını hep mezaksada kılıyor. Darbeden bir gün sonra böyle bir grup Türk'le konuşurken sizin gibi geldi koşarak bana bana dedi söyle onlara. Allah neden onları kurtardı darbede? Çünkü bütün dünyanın mazlumları Türkiye için daha da bulundu. Yani inanınız ki burada Filistinli kardeşlerimiz sabaha kadar hiç uyuyamadı. Bütün buradaki lambalar sabaha kadar sönülmedi. Neden? Çünkü Türkiye bizim için abimizdir. Ümmet için abici. Ümmet için annedir. Türkiye. Allah sizi korusun. Biz sizi seviyoruz. Amin. Ve şimdi 100 sene geçti. 1917'den. Yani Osmanlı'nın buradan çıkartılmasından 100 sene geçti. Biz sancağı özledik. Mehter takmini de özledik. Allah'ın izniyle en yakında sancağı ve Mehter'le hepimiz namaz, e, zafer namazını kılacağız. <laughs> Allah, şey, Allah, Allah de sahicaz ağabeyim. Hep sahip çıkın Suriyeli kardeşlerimize, bütün dünyanın mazlumlarına. Çünkü dedelerimiz, atalımız böyleydi. Onların kanları hala yani e, akıyor sizin damarlarınıza. Allah hepinizi korusun. Amin. Günlerimiz oraya dönün yani. Her zaman kurtarıncaya kadar dönün. Evet.